مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة.
Bu bölümde Akşemseddin Türk mü Suriyeli mi sorusuna cevap vereceğiz. Bu İstanbul Fatihi Osmanlı Sultanı, Allah rahmet eylesin, Fatih Sultan Mehmet. Bu da öğretmeni Şeyhülislam Akşemseddin. Dönemin çağdaş ressamlarının yaptığı tüm portrelerde atın üzerinde sultanın yanında durduğunu görürüz. Sultan beş yüz yıl önce vefat etti ve Akşemseddin de vefat etti. Onun Suriyeli mi yoksa Türkiye'li mi olduğunu bilmekten ne elde edeceğiz? Tabii soru yanlış. Arap mı Türk mü şeklinde olması lazım. İngiliz General Glubb Paşa diyor ki, videoyu bölüm sonuna koyacağım. Diyor ki İngiliz İmparatorluğu'nun çöküşünün nedenlerinden biri de sahte tarihin öğretilmesidir. Gelin başlayalım ve görelim. Gördüğümüz gibi burası Türkiye, İstanbul. Gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet'in fetihle ilgili başka bir resmi daha var. Hemen arkasında da at üstünde Hoca Akşemseddin var. Tabii bu İstanbul'u fethetme sürecinde bir resimdir. Gelin Türk okullarında tarih kitabını inceleyelim. onuncu sınıf bizim Mısır'da lise bir sınıfa denk geliyor. Bu iki bin on sekiz tarihli bir kitap. Bu kitapta Akşemseddin'in Türk olduğu yazıyor. Bu eski bir müfredat, yani iki bin on dört yılından beri mevcut. Türk dünyasında yetişmiş bazı bilim adamlarını sunduklarını söylüyorlar. Türk bilim insanlarının bilim alanında oynadıkları rol. Tabii o zaman bin dört yüz elli Fatih Sultan Mehmet hükmettiğinde Türk dünyası diye bir şey yoktu. İslam dünyası vardı. Bu noktaya dikkat edin. Mısır'da ve Arap aleminde tarihi çarpıtarak Arap medeniyeti diyorlar. Arap medeniyeti diye bir şey yok. Doğrusu İslam medeniyetiydi. Arap uleması diyorlar. Arap uleması diye bir isim yok. İslam uleması var. Buna çok dikkat edin. Araplar İslam öncesi neydi? Ne Çin'e ne de Paris'e ulaştılar. Hiçbir başarıyı gerçekleştiremediler. Onları işleyen ve ortaya çıkaran İslam'dır. Fakat önce İngilizler ve ardından Amerikalılar eğitim müfredatımızı yazınca Arap medeniyeti diye yazmaya başladılar. Türk dünyası ifadesini yazmaya başladılar. O dönemde Türk dünyası diye bir şey yoktu. İslam alemi vardı. Burada Akşemseddin'in Fatih Sultan Mehmet'in hocası olduğunu yazmışlar. Onu eğitti ve yetiştirdi deniliyor. Ve bunlar Akşemseddin'in talebe ve müritleri. İstanbul'un fethine iştirak etmişler deniliyor. Nereden geldiği, nerede doğduğu ya da herhangi bir şey yazmamışlar. Bu kısım tamamen kapalı. İkinci kitaba gelin. Takip eden yıl olan iki bin on dokuzda. Aynı kitapta değişiklik yapıldı. Fakat önemli bir olay gerçekleşti. Bundan dolayı Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür etmemiz lazım. Bu saygın komisyon oluşturuldu. Onları tanımıyorum. Akşemseddin hakkında yazdıklarını okuduğumda bilimsel dikkat ve tarafsız olmasıyla örnek teşkil ettiğini gördüm. Bunun tarih kitaplarında yazılması gerekir. Kendilerine teşekkür ederim. Yardımcı doçent doktor Mehmet Ali Kapar, Ferhat Bildik, Kazım Şahin, Leyla Şafak. Bu münasebetle tüm isimlerin Arap ismi olduğunu belirtmeliyim. Murat Ardıç, Özgür Bağış, Süleyman Yıldız, en başta yardımcı doçent doktor Erol Yüksel.
Çoğu Arap ismi. Tabii bunlar Arap değillerdir. Bundan böyle dördüncü ünitenin başlığı tamamen farklı yazıldı. Dördüncü ünite, Osmanlı Medeniyeti, Beylikten Devlete Osmanlı Medeniyeti olarak yazıldı. Osmanlı Medeniyeti. Bu arada Osmanlı büyük bir medeniyettir yani. Ayrıca Arap eğitim müfredatında askeri bir devlet olarak yansıtılıyor. Evet, askeri ve medeni bir devletti. A B D bugün dünyanın en güçlü devleti. Diğer alanlarda geri kalmış mı? Hayır. Osmanlı Devleti dünyanın güçlü ülkesiydi. Bilim alanında dünyanın en güçlü devletiydi. Askeri olarak gelişmiş ve bilimsel olarak da geri kalan bir ülke yoktur. Tabii hatalı bir söz. Nitekim tarafsız, sade bir başlık yazdılar. Türk medeniyetinden ve Türkiye devletinden bahsetmediler. Osmanlı medeniyeti dediler. Osmanlı İslam devletiydi. Kitabın kapağında gördüğümüz gibi İstanbul'u koydular. Buradaki başlık Osmanlı'da ilim ve ilmiye sınıfı şeklindedir. Türk dünyasından ve benzeri konulardan söz etmiyorlar. Osmanlı Devleti'nden söz ediyorlar. Burada Allah rahmet eylesin Akşemseddin'in hayatını yazdılar. Ve bir de resim koydular, temsili bir resim. Takdire şayan bir cümle yazdılar. Ak, beyaz anlamına gelen Türkçe bir kelime. Şemseddin yani parlak güneş demek. Beyaz tenli olduğu için böyle dendiği söyleniyor. Tabii bu ismi değildir, lakabıdır. Sonra asıl adını yazmışlar. Şemseddin'in asıl adı Mehmet yazılmış. Şam'da doğmuştur. Burada Akşemseddin'in Suriye'den olduğunu söylemeye başladılar. Suriyeli olduğunu söylemediler ki dedikleri doğrudur. Ve Arap olduğunu söylemediler zira dedikleri doğru. Yani sen Türk müsün, Suriyeli misin diye Akşemseddin'e sorsak ne Türk'üm ne Suriyeliyim der. Arap mısın desek Arap da değilim der. Ben Müslümanım der. Akşemseddin kendisini Müslüman olarak bilir. Ne Türk ne Suriyeli ve ne de Arap. Tarih bilimine bağlı kalarak Şam Suriye'de olduğunu belirtilmiş. Gelin tamamlayalım. Tabii ilim tarihinde önemli bir yere sahip olduğu kaydedilmiş. Tıp alanında bilgin bir kişi olduğu ve tıp alanında telif ettiği eserler olduğu belirtilmiş. Mikropların varlığını bulan şahıs olduğu, tabii kendisinin İstanbul'un fethinde önemli bir rolü olduğunu yazmışlar. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinde resmi devlet ansiklopedisidir. Akşemseddin'in hayatını anlatan bir bölüm var. Burada Akşemseddin'e özel bir madde mevcut. Kendisinin aslen Şamlı olduğu belirtilmiş. Asıl adının Muhammed bin Hamza olduğunu söylüyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın torunlarından olduğu söyleniyor. Akşemseddin'in Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın torunlarından olduğunu anlıyoruz. Böylece ırk olarak Arap olduğunu görüyoruz. Peki, tüm bu bilgilerin bir önemi yok. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarından olmanın kimseye bir faydası yok. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın torunlarından olmanın da kimseye bir faydası yok. Burada Akşemseddin'in Arap, Türk veya Suriyeli olmasını tartışmıyoruz. Öyleyse bu konuyu neden ele alıyoruz? Türkiye ve Suriye'nin tek bir ülke olduğunu söylemek için ele alıyoruz. Suriyeli Müslümanların İstanbul'un fethine yardım ettiğini söylemek için. Yani onların bunda rolü olmuştur. Osmanlı döneminde Suriyeli alimlerin katkılarıyla ilgili bir sunum yapabiliriz. Türkiye'deki kültür, yapılar ve mevcut tarihi eserlerde büyük bir rolleri var. Bu oldukça önemli bir konu.
İkinci konu gayet kritik olan askeri ve siyasi yöne katkıları. Suriyeli bir çocuk olan Akşemseddin'in bugün Türkiye'ye geldiğini farz edelim. Nasıl bir muamele görürdü? Yabancı olduğu gözüyle bakılırdı. Ardından göç dairesine götürülürdü. Sonra Birleşmiş Milletler gelir ki Birleşmiş Milletler rutin olarak bunu yapıyor. Suriye'den göç eden beyinlerin istatistiğini çıkarıp onu alıp götürürdü. Zira bugün Birleşmiş Milletler Mısır'dan gelen beyinlerin istatistiğini çıkarıp alıyor. Mısırlı beyinlerin çoğu göç edip Türkiye'yi terk etti. Almanya, Kanada, İsveç ve Norveç'e gittiler. Çünkü Türkiye'de aşılmaz çetin bir bürokrasi var. Aynı zamanda oturma izni çıkarmak çok zor. Sisi veya yabancı bir konsolosluğun onayı alınmadan Türkiye'de oturma izni için yabancı bir konsolosluktan yardım alman gerekiyor. Avrupa devletleri Türkiye'deki bu bürokratik sıkıntıyı anlamışlar. Böylece bu beyinleri ülkelerine alıyorlar. Eğer Akşemseddin bugün Türkiye'ye gelse, Osmanlı döneminde olduğu gibi bir Şeyhülislam olamazdı. Bilakis Avrupa'da bir kilise papazı olurdu. Veya Avrupa'da bir ordu komutanı ve benzeri bir şey olurdu. Ardından gelip Türkiye ile savaşırdı. Bu yüzden Osmanlı döneminin aksine Türkiye bürokrasisini oluşturanlar, Osmanlı'nın aksine Suriye ve Mısırlılardan herhangi bir hayır görmüyor. Gelin bunun İslam tarihinde nasıl uygulandığına bakalım. Bugün Mısır'da hala sahte bir tarih müfredatını okullarda okutuyorlar. Bu müfredatı A B D Fulbright Eğitim Komisyonu ortaya koymuştur. Mısır ordusu İslam alemini Moğol istilasından kurtardığını söylüyor. Mısır'dan çıkan Mısır ordusu Moğolları yenmiştir diyor. Ayn Calut Muharebesi'nde. Bu apaçık bir yalan. Neden? Çünkü ordu komutanı Sultan Kutuz Mısırlı değildir. Ne babası ve ne de annesi Mısırlıdır. Kutuz Türktür. Ordunun ikinci komutanı Baybars'tır. Kendisi büyük bir rol oynamıştır ve Baybars da yine Mısırlı değil, Türktür. Annesi de babası da Türktür. Zira ismini bile duymamışızdır, bilmiyoruz. Bu yüzden Akşemseddin'in Ebu Bekir radıyallahu anh'ın torunlarından olması önemli değil demiştik. Çünkü insan varlığıyla değerlidir. Tek başına kabre girer ve tek başına hesaba çekilir. Babası ve benzeri şeyler dolayısıyla hesaba çekilmez. Bu konuya dikkat edin. Baybars'ın ne annesini ne de babasını tanımıyoruz. İslam tarihinde büyük bir rol oynamış. İslam alemini Moğollardan ve Hristiyanlardan kurtarmıştır. Gelin bunu Mısır'ın şu anki yasalarına uygulayalım. Bugün Kutuz ve Baybars gelseler, eğer Moğol şu an Mısır'a saldırırsa, Kutuz ve Baybars'ın Mısır ordusunda asker olmasına izin verilir miydi? Hayır. Çünkü Mısır'daki mevcut yasalar şöyle diyor. Bir kişinin Mısır ordusunda asker olması için ebeveyn, dede ve nenesinin Mısırlı olması gerekir. Eğer bugün Kutuz Mısır'a gelse bile ve şimdiki yasalar yürürlükte olsa, dikkat edin, Kutuz'un asla askere alınmasına izin verilmez ve sultan olamazdı. Baybars'ın da askere alınmasına izin verilmez ve kendisine sen yabancısın denirdi. Yani onu göç dairesine sevk ederlerdi. Bu takdirde ne olacaktı? Eğer orduda Kutuz ve Baybars olmasaydı, kaldı ki ordunun tümü yabancıydı, Mısırlı olduğu zannedilen ordu Mısırlı değildi. Ordu Türk, Kürt ve Mısırlı ve diğer yabancılardan oluşuyordu. Yani karmaydı. Eğer orduda Kutuz ve Baybars olmasaydı Moğollar Mısır'a girerdi. Tarihin akışı değişirdi. Bu söze dikkat edin. Bazılarının Ebeveyni Mısırlı olan bir Kutuz çıkarmamız mümkündü dediğini duyarsınız. Ebeveyni Mısırlı olan bir Baybars çıkarmamız mümkündü derler. Yani Kutuz ve Baybars olmasaydı başkaları olurdu derler. Bu yanlış bir söz. Bunun kanıtı şu. Zira Moğollar İslam alemini işgal etmeyi sürdürüyordu. Hatta Gazze'ye ulaşmıştı. Ne bir Kutuz ve ne de bir Baybars onları karşılamadı. Yeni adı Pers olan İran'dan bir Kutuz veya Baybars çıkmadı. Şam'dan da bir Baybars veya Kutuz çıkmadı. Irak'tan da bir Baybars veya Kutuz çıkmadı. Anadolu'dan da çıkmadı. Bu bize Baybars ve Kutuz'un iki müstesna şahsiyet olduğunu açıklıyor. Eğer o gün Mısır'da yasalar bugünkü gibi olsaydı, siz iki yabancısınız. Biz Mısır halkı dünyanın en büyük ve en güçlü halkıyız. Bu Müslümanlara ihtiyacımız yok. Zira bu iki şahsiyet Müslümandı ve hatta köleydiler. Yani bu iki köleye ihtiyacımız yoktu deselerdi, Moğollar Mısır'ı ardından tüm İslam alemini işgal ederlerdi. Bu konuya dikkat edin. Her alandaki harika şahsiyetler nadirdir. Alimler az rastlanır şahsiyetlerdir. Zira Resul sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İnsanlar deve gibidirler. Yüz deveden ancak bir yolculuk için uygundur. Yani yüz deve içinde ancak bir tanesi yolculuk için uygun. Fizik alanını ele alırsak, fizik alanındaki alimlerin sayısı gayet azdır. Onlardan biri öldüğünde yerini doldurmak zordur. Kimya, şair, siyaset ve askerlik alanında olsun veya hangi alanda olursa olsun. Kutuz, Baybars, Akşemseddin, Fatih Sultan Mehmet ve Alparslan gibi şahsiyetler azdır. Neticede Mısır'daki Eyyubi ve Osmanlı döneminin büyüklüğü bu beyinleri araştırıp bulup sahiplenmeleridir. Baban, annen Mısırlı mıdır değil midir diye sormadılar. O zamanki Osmanlı ve Emevi dönemlerinde böyleydi. Ben ansiklopedide Osmanlı ve Emevi dönemlerini etüt ettim. Kişinin anne ve babasına bakılmıyordu. Kişinin zekasına ve kalbine bakılırdı. Tabii casus olabilirler diye kişilerin tarihi de araştırılırdı. Kişilerin anne ve babasının kim olduğuna bakıldığında babasının fakir veya zengin olduğuna değil, nasıl büyüyüp yetiştiğine bakılırdı. Bu nedenle bu devletler gelişmiş devletlerdi. Sonuçta şimdiki Mısır mantığıyla Kutuz ve Baybars yabancı sayılsaydı ve Osmanlı Türk değil diye Akşemseddin'i kabul etmeseydi, bizim ihtiyacımız yok, biz büyük bir milletiz deselerdi, İstanbul belki de fethedilmeyecek. Kahire Moğolların işgalinden kurtarılmayacaktı. Yine Selahaddin Eyyubi'ye gelelim. Selahaddin'in komutasındaki Mısır ordusu Haçlıları yenerdi diyor. Bu doğru değil. Selahaddin Eyyubi aslen Kürt olup yabancıdır. Orduysa Kürtler, Türkler ve Araplardan oluşmuştur. Fakat eğer Selahaddin Eyyubi bugün Mısır'a gelse havaalanında tutuklanıp cezaevine atarlar. Senin Mısır'a girme hakkın yok. Hayır hayır olmaz. Acil onu yabancıların hapishanesine atın derler. Asla kabul etmezlerdi yani. Ben büyük bir komutanım, benim büyük yeteneklerim var dese, geç bunları biz sana muhtaç değiliz derler.
Eğitim müfredatı tahsili insanları cahil yapıyor. Bunlar da maalesef yüksek mevkilere tayin oluyorlar. Böylece gayet hatalı, feci kararlar almaya başlıyorlar. Bu nedenle tarihi hata ve doğrularıyla olduğu gibi öğrenmemiz önemlidir. Çünkü çocuklar yarın öbür gün bakan, başkan ve yönetici olacaklar. Bu sayede doğru kararlar alacaklar. Ben devletler tarihini inceleyip neden galip ve mağlup olduklarını gördüm. Beyinleri yanına alma gücüne sahip olan devletlerin galip geldiğini gördüm. Başarısız devletse, mesela İkinci Dünya Savaşı'ndaki Almanya gibi, hayır biz üstün ırkız, başka beyinlere muhtaç değiliz, her şeyimiz var dedi ve mağlup oldu. O sırada A B D yüksek beyinleri kendi yanında topluyordu. Burada Akşemseddin konusunda sahte eğitim müfredatının çocukları nasıl yanlış yetiştirdiğini görüyoruz. Aynı şekilde Erdoğan Türk ordusunu Suriye'ye soktuğunda, Türk gençlerinden öğrenci kesimin Suriye'den bize ne, Suriye bizim toprağımız değildir dediğini görüyoruz. Felaketi hayal edebiliyor musunuz? Türk gençleri Suriye bizim toprağımız değildir dediğinde, toprağınızdır, Fransız ve İngilizler işgal etmiştir demek lazım. Halbuki Rusya gelip ve Suriye toprağımızdır diyor. Amerika gelip Suriye toprağımızdır diyor. İran da gelip Suriye toprağımızdır diyor. Suriye'nin kendi toprağı olduğu Türkiye ise bizim toprağımız değildir diyor. Nedeni A B D Fulbright Eğitim Komisyonu'nun yazdığı Türk tarih kitaplarıdır. Bunları değiştirmeye başladığı için Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı'na müteşekkiriz. Her alanda benzer tüm hataların temizlenmesini umuyorum. Görüşmek üzere. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sayfamıza abone olmanızı istiyorum. Aşağıda sosyal hesaplarım var, ziyaret ediniz. Burada izlemenizi istediğim önemli tarihi belgeleri içeren videolar var. Burada İngiliz Generali Glubb Paşa'nın yazdığı İmparatorlukların Yıkılış Nedenleri adlı bir kitap yer almakta. Kendisi İngiliz ordusunda birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda bulunmuş. İngiltere İmparatorluğu'nun yıkılışını görmüş. Büyük azametli devletlerinin neden yıkıldığını analiz etmiş. Birçok neden bulmuş. Bunlardan bir tanesinin de okul kitaplarında tarihin yanlış anlatılması olduğunu belirtmiş. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.